Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı iki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Slenderman versus S C P sıfır doksan altı videosu çekeceğiz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdan video ben unutmayın. Ben videomuzu açarken mutlaka hala destek olmak için, Berke Ağıllı iki kanalına destek olmak için kanala abone olmuyorsanız ve videoyu beğenmeseniz mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi daha fazla tutmadan direkt videomuza geçelim dostlarım. Evet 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 evet. Selamünaleyküm, videomuza geldik arkadaşlar. Şimdi Tiger Eye otuz beş kanalındayım. Zaten Tiger Eye otuz beş kanalından daha önce videolar izlemiştik. Zaten benim arkadaşım olur kendisi. Her neyse. Şimdi e, şovumuzu yaptığımıza <laughs> şovumuzu yaptığımıza göre burada ağlayan bir S C P sıfır doksan altı var. Biliyorsunuz S C P S C P sıfır doksan altı sürekli ağlıyor ve ona bir bulaşan biri olursa gördüğünüz gibi paramparça geliyor. Aa! Slenderman çocuğu savunuyor. Slenderman çocuğu savunuyor derken Slenderman çocuğu öldürdü, şimdi S C P sıfır doksan altıya saldırıyor. Wow! Ne oluyor lan? Ana aldı, duvara vurdu bak. Anam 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 bak çıldırdı bak. Ay ikisi de çıldırdı bak. Tokatlıyor. Tak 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 tak. <laughs> İkisi de delirdi. İkisi de manyak şu an. S C P manyak zaten. Slenderman de şu an hiç normal değil. Hareketlere bak bak. Aa! Yedi lan. Ağlamaya geri başlıyor şimdi. Slenderman'in kafası tekrar çıkıyor. Tekrar çıktı. Teleport attı, kayboldu. Aa. Bonus video. Tam bir bonus videomuz varmış. Neymiş şimdiki bonus video? Aa! S C P sıfır doksan altı versus kim acaba? Oo, Slenderman duello geliyor. Tekrar rematch. Tekrar bir müsabaka mü, müsabaka. Müsabaka. Tekrar bir maç geliyor arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Bu sefer bir rematch yapıyorlar. Bakalım ne olacak. Şarkının ismini vermiş. Hadi bakalım neler olacak. Siz kimi tutuyorsunuz arkadaşlar? Ben S C P sıfır doksan altıyı tutuyorum. Bence o kazanacak. Siz de kimi tutuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru tahminde bulunanlara kalp atacağım. O yüzden mutlaka tahminlerinizi şimdi yorumlara yazın. Bekliyorum. Burada bir kız daha var. Bu kim? Ağlayan S C P sıfır doksan altı, Slenderman ve bir kız. Tırın! Çıldırmaya başladı bak. <laughs> Kız kaçtı, tamam. Kızı kaçırdılar. Şimdi Mı inek geldi lan. Mı Mı S C P ya Slenderman yine sinirleniyor. İnek de çıldırdı, inek de gitti. Eee şimdi ne olacak? S C P sıfır doksan altı hala sinirlenmeye devam. Aa, gözüne baktı. Ayağa kalkıyor. Hayır, biraz şimdi bak böyle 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 yapacak. Ve biraz sonra fight başlayacak. Bak iyi izleyin. Aha başlıyor. Ha, fight başlıyor. İyi izleyin, fight başlıyor. Aa, yükleniyor şu an. Yükleniyor, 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 yükleniyor. O yüklenirken siz de hala video like atmasanız like atmayı unutmayın. Like atmazsanız S C P sıfır doksan altı size de saldırabilir. Başlıyor artık da. Nefesim kalmadı artık, sinirlenme. Allah Allah. Nefesim kalmadı, hadi. Hala like atmayanlar var, adam sinirlenemedi bak. Like atın. Bak hala sinirlenmedi. Like atın, like atın, like atın. Çabuk. Aa, sinirlendi, tamam, herkes like atmış. Kudurdu bak. Aa, eziyor bak. Aa. Aa bak Slenderman de sinirleniyor. İkisi de sinirleniyor. Aldı yere vuruyor, tokatlıyor. Aa bak. Aa. Fix hareketimiz başladı gene. Aldı yere vuruyor. Bu her zamanki her videomuzdaki fix hareket zaten. Bunu herkes biliyor. Neyse. Kulağıma oha, sesi çok yüksekmiş lan. Sesi çok yüksekmiş. Umarım gerçi ben editte onları kısarım. Sesi çok yüksekti de. Neyse. Slenderman şu an yere vurmaya devam ediyor. <laughs> Slenderman yere vurmayı bıraktı, şimdi S C P yere vuruyor. Bu her videomda istisnasız, yani böyle V S videolarımda her hepsinde istisnasız bu hareket oluyor. İstisnasız ama her videoda bu hareket mutlaka oluyor. Dung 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 dung. Baksana. Bak hala vuruyor yere, hala. Yeter be, yemin ediyorum on saniyedir S C P sıfır doksan altı kazanacak demiştim. Onu tuttuğumu söylemiştim. Kim kazandı? S C P sıfır doksan altı. O kazandı. S C P sıfır doksan altı yazanlara kalp atacağım. Video bitti. Ve arkada Siren Head dans ediyor. Geçelim artık, psikolojim bozuldu. <laughs> Bu ne oğlum, hepsi dans ediyor ya. <laughs> Neyse geçelim. Şimdi ha S C P sıfır doksan altı versus Siren Head. Tamam, buna alışıksınız zaten. V S biri daha var. Sizce kim var? Enderman. Minecraft'taki en güçlü moblardan biri. Yani gece çıkan moblardan biri. Enderman. Bakalım kim kazanacak. Burada S C P sıfır doksan altımız var. Ağlamaya başladı. Kudurmaya başladı şu an. Biraz aa, kudurdu. Hızlı kudurdu bak, hızlı sinirlendi. Slenderman'ı aldığı yere vuruyor. Şimdi Siren Head geldi. Yüksek ihtimal S C P'ye bulaşacak. Yo, ikisini de aldı. İkisine de bulaştı bak. İkisi de sinirlendi. Se Oo! Enderman'e bak. Yukarıya teleport attı. Aha ölüyor. <gasps> Boğuyor S C P'yi. Acaba S C Enderman'ı ısırdı yere. Koskoca Siren Head'i bayıt düşürdüler lan. Oğlum neler oluyor, çok garip şu an. Şu an bir karambol var, yetişemiyorum ya. Biri birine saldırırken biri birine bir hareket yapıyor. Ona bir hareket yaparken diğeri de ona hareket yaparken birlikte hareket falan yapıyorlar. Ne dediğimi bile ben, ben bile anlamadım ya.
Enderman öldü. Lan Enderman'i eliyle sıktı, gebertti lan Enderman'i. Hayır ya. Ulan ben Enderman'i tutuyordum ya. Neyse. Siren Head kazanır. Maşallah dedim, üç saniye yaşamıyor ya. Siren Head kazanır herhalde dedim. O sırada Siren Head'in kafasını ayırdı gövdesinden. Neyse. Happy Friday. Aha, on üçüncü Cuma geliyor sanırım. Yakında. Yakında on üçüncü Cuma versus Siren Head veya S C P sıfır doksan altı. Çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Hadi devam. Hadi devam. Bu ne? S C P sıfır doksan altı versus Rake. Drake. Drake. Bu rematch'miş zaten. Daha önce bir savaş yapmışlar, ben izlemedim. Rake dediği karakter şu mu? Tamam. Bu ne? Bu ne lan? Spider-Man gibi. <laughs> Bu ne lan? Örümcek adam gibi karakter. Gidiyor şu an. S C P'nin kafasında niye siren kafa var? Ne oluyor lan? Atladığım bir durum var sanırım. Şu an S C P'nin niye kafasında siren head kafası var? Ve üstü neden şu an yani bir siren head kostümü giymiş gibi S C P sıfır doksan altı. Neden? Anlamadım. Şimdi fıçık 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 doğuruyor şu an bak. Ne oldu? Tişörtleri, aa! Adamın üstünü soydu. Şimdi tekmeliyor. S C P çok sinirli ve aman adamın bacağı koptu. Aa! <laughs> Kolları, kafası, her yeri koptu. S C P garip bir güç ya. Adamın kollarını kopartırken aynı anda kafasını da koparttı. Yani iki eli var. İki eliyle iki kolunu koparttı. Ve o sırada kafasını da koparttı. Ben de anlamadım nasıl yaptı ama yaptı. Neyse, dans. Bunlar nasıl dans ediyor böyle ya? <laughs> Garip garip dans ediyorlar. Neyse, geçelim burayı da. Şimdi sırada ne var? Sıradakini getirin. Tisty Toby versus Enderman. Tisty Toby kimmiş lan? Tisty Toby versus Enderman. Bakalım hangisi kazanacak. Tisty Toby'nin nasıl bir şey olduğunu hakkında en ufak bir fikrim yok. İnşallah videomuz açılırsa teşekkürler. V S'nin kimi kazanacağını göreceğiz. Bakalım Tisty Toby mi kazanacak yoksa Enderman mi? Bakalım, ben Enderman tutuyorum. Ama Tisty Toby de güçlü müdür değil midir bilmiyorum. Ama inşallah Enderman kazanır. Çünkü Enderman Minecraft'ta bizim en yakın dostumuz Enderman. Değil mi? Değil. Öyle, öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle devam edelim. Ne oluyor lan? Bak bak. Aa, adam yere vuruyor bak. Tak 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 tak. Yazık lan adama. Bak teleportlandı. Hop, arkası teleport. Hop, Enderman dövüyor ya. Enderman bak iki turdur Ender, iki turdur diyorum. İki sıradır Enderman şu an tokatlıyor. Devam et Enderman. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol vur. Hop, teleport. Ha, yedi.
Isırdı manyak manyak. Enderman be! Enderman be! Enderman kazandı dostlarım. Helal lan Enderman. Dansa devam. Den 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 den. <laughs> Enderman kazandı dostlarım. Hadi videomuzun sonuna gelelim. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Buradan Berke Ağıllı iki kanalına, yani bu kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da ana kanalıma Berke Ağıllı kanalına abone olabilirsiniz. Ben sizin için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklayın, onları izlemeye devam edin. Ben de gidiyorum. Görüşürüz. Hadi aşağıdaki videoyu tıklayın, onları izlemeye devam edin. Bay bay.